Ramazan ayında kuşandığımız sabrı evimize, okul ve iş hayatımıza, çarşı, pazar ve trafiğe de yansıtmaya özen gösterelim. Kin ve nefretle değil, sağduyu ve aklı selimle hareket edelim. Kalp kırmayalım, gönül incitmeyelim. Değerli müminler, iyilik ayı olan Ramazan'da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin küllü ma'rufin sadaka, her iyilik bir sadakadır düsturuyla hareket ettik. Elhamdülillah. Anne babamıza, eşimize ve çocuklarımıza sevgi ve muhabbetimizi göstermek, akraba ve komşularımızın haklarını gözetmek, yetim ve öksüzlerin gönüllerine dokunmak suretiyle iyilik yolunun yolcusu olmaya çalıştık. Aziz Müslümanlar, hutbemi bitirirken önemli bir hususu hatırlatmak istiyorum. Bugünden itibaren birçoğumuz, başta anne ve babamız, akraba ve dostlarımız olmak üzere sevdiklerimizle birlikte Ramazan bayramını idrak etmek için yola çıkacağız. Araç sürücülerini ve özellikle son yıllarda hızla artan motosiklet kullanıcısı kardeşlerimizi sevinç günlerine hüzün gölgesi düşürmemek için trafikte sabırlı, anlayışlı ve dikkatli olmaya, birbirimizin hak ve hukukuna saygı göstermeye davet ediyorum. Bu vesileyle önümüzdeki pazar günü idrak edeceğimiz Ramazan bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Başta Gazze olmak üzere zalimlerin zulmü altında inleyen bütün din kardeşlerimizin özgürlüklerine kavuşmalarını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ve devâmel âfiye ve husnel hâtime hayret dünya vel âhire velhamdülillahi rabbil âlemin. El-Fatiha.
Nurullah Hafızım, ağzına sağlık, hayırlı cumalar olsun. Bugünkü hutbemizi senden dinledik. Hadi hayırlı vazifeler olsun. İkindi mukabelesini bekliyoruz inşallah. Son günümüz bugün, bilgin olsun.